Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.